İçgüdülere elveda. Konum zekasına merhaba demeye hazır mısınız? Hiç işinizi büyütmek için içgüdülerinize güvenerek büyük kararlar aldınız mı? Mesela yatırımlar, pazarlama, finansal ya da operasyonel kararlarla. Hepimiz zaman zaman sezgilerimize güvenerek riskli kararlar almayı denedik, değil mi? Hatta harika başarı hikayeleri duyduk ama madalyonun diğer yüzü de var. Peki, önemli adımlarınızı yalnızca sezgilere değil, aynı zamanda sağlam verilere dayandırabileceğinizi söylesek, işte burada konum zekası devreye giriyor. Peki, nedir bu konum zekası? Basitçe söylemek gerekirse, iş dünyasında nerede faktörünü anlamak için lokasyon bazlı verileri anlamlandırmanıza yardımcı olan bir araçtır. İnsan hareketliliğinden davranışlara kadar birçok unsuru kapsar. Peki, konum zekası işletmenize nasıl yardımcı olur? Artık tahminlere güvenmek yerine konum zekası sayesinde müşteri davranışları ve yerel eğilimler hakkında somut verilere ulaşabilirsiniz. Hedef kitlenizin nerede olduğunu bilmek, kampanyalarınızı tam da onların ihtiyaçlarına göre şekillendirmenizi sağlar. Envanterden personele kadar her şeyin uygun maliyetli ve sorunsuz şekilde işlemesini sağlayabilirsiniz. Mapin Data olarak işletmelerin veriye dayalı kararlar almalarına ve süreçlerini optimize etmelerine yardımcı oluyoruz. Hazır mısınız? Hadi birlikte daha stratejik adımlar atalım.